İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşım geldi. Başarılı oyuncu sevgilisi Mehmet Aslan'la Instagram hesabında yeni paylaşımlar etti. Ben de bu paylaşımları görür görmez kanalımda video halinde yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, güzel çiftimizden güzel paylaşımlar anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.